Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte Brookhaven'a yepyeni kocaman bir güncelleme geldi. Evet arkadaşlar, bu videoda süper kahraman evi güncellemesi geldi. Gerçekten manyak bir şey bizi bekliyor. Hemen bakacağız nasıl bir şey arkadaşlar, nasıl bir ev, bedava mı değil mi? Bedava değilse de bakacağız arkadaşlar nasıl. Çünkü gerçekten deli bir şey olduğunu bekliyorum yani. Biliyorsunuz arkadaşlar, Brookhaven'da zaten süper kahramanları hepimiz seviyoruz. Böyle süper kahramanlarla oynamayı falan acayip seviyoruz. Ve adamlar süper kahraman evi getirmiş abi. Direkt güncellemenin ismi süper kahraman güncellemesi yani. Hemen biz şurada arkadaşlar evimizi çağıralım. Şöyle en altta zaten evimiz gördüğünüz gibi burada. Böyle geldim bir arkadaşlar, evi çağırdım, sonra tekrar sildim. Şimdi ilk defa bakacağım ben de sizle birlikte. Ev şöyle yüklenirken arkadaşlar ben de size Robux çekilişimizden bahsedeyim. Her videoda olduğu gibi bu videoda sizlere tabii ki Robux çekilişimiz var. Bu videoda arkadaşlar sizlere 200 Robux hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak, videoyu beğenmek, bildirimleri açmak ve yorumlara Roblox isminizi yazmak. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ve evimiz de yüklendi arkadaşlar. Şöyle bir evimize bir uzaktan bakalım şimdi. Gördüğünüz üzere evin zaten böyle bir geleceğimsi bir görünüm var yani. Hani böyle bir şey duruyor. Gelecekten gelmiş bir ev gibi duruyor gerçekten. Şu ışıklar falan böyle manyak duruyor. Bunlar ne acaba, çok merak ediyorum. Yani bildiğiniz süper kahraman evi olduğu söyleniyor. Böyle üstü açık arkadaşlar, garip bir şekilde ev müthiş duruyor gerçekten. Bakalım arkadaşlar. Umarım hayal kırıklığına uğramayız arkadaşlar. O zaman şimdi eve girelim. Şimdi evin bir tane girişi var. Sanırım burası garaj. Şöyle bir garajı bir açalım arkadaşlar. Bakalım garaj nasıl açılıyor. Şöyle bir açalım. Abi bir dakika. Şimdi bakın arkadaşlar, garaj normal açılmıyor bir kere. Gördüğünüz gibi garaj çok farklı açılıyor. Normal evlerde böyle garaj hep üstten açılır. Burada arkadaşlar bu şekilde böyle uzaylı evi gibi açılıyor gerçekten. Çok iyi. Şimdi burada bir kapı daha var. Bu nasıl açılıyor? Bu da öyle açılıyor. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Çok çok güzel bir efekt yapmışlar kapıya. Şimdi içeriye girelim. Bu arada ev bedava arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Zaten şuradan da göstereyim. Ev bedava. Bu çok güzel bir şey. Aşırı iyi bir eve benziyor. Şöyle bakalım. Şimdi bu üst kattan başladık. Burada arkadaşlar ne var? Bu ne abi? Şimdi burada garip böyle teknolojik bir şeyler var. Bir tane kitap var burada arkadaşlar. Normal bir kitap. Sonra burada bu ne abi? Kasa gibi bir şey var burada. Tam o ne olduğu belli değil. Ama burada gerçekten garip teknolojik şeyler var. Şu an bunu anladık. Şimdi burası garajımız. Buralardan içinden geçilmiyor. Burası garajımız arkadaşlar. Bu tuştan da kapıyı açıp kapatabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu şekilde garajımız burada. Bu şekilde arkadaşlar gelip buradan garajımızı arkadaşlar istediğimiz gibi araba sokabiliyoruz. Araba koyabiliyoruz. Sonra da istersek böyle arkadaşlar pıt diye kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok çok güzel burası. Şimdi üst katın bu kadar olması birazcık hayal kırıklığı olabilir. Yani sadece zemin katta, eve girdiğimiz katta hiçbir şey yok gerçekten. Şimdi buradan yukarıya çıkabiliyoruz galiba arkadaşlar. Oo, yukarıya çıkamıyormuşuz. Burası başka bir şeymiş. Bir dakika. Buradan arkadaşlar yukarıya çıkabildiğimiz merdiven sanmıştım ben bunu ama burası delikmiş gördüğünüz gibi. Burada aşağı doğru inen bir delik var. Böyle atlayabiliyoruz. Ve de arkadaşlar burada da aynı şekilde merdiven var. Merdivenden inebiliyoruz. Şimdi biz normal inelim insan gibi. Şimdi bu ne abi? Burada arkadaşlar böyle yeşil bir şey var. Garip garip tuşlar var. Bunlar ne abicim? Böyle kasa tarzı bir şey var burada yine. Yine bir kitap var arkadaşlar. Daha sonra burada bir tane fan var. Gördüğünüz gibi bildiğiniz fan arkadaşlar. Bu ne çözemedim. Burada bildiğiniz bir fan var. Gerçekten garip duruyor arkadaşlar. Bunun arkasında sanki bir gizli yer varmış gibi geldi. Belki olabilir. O yüzden baktım ama burada yine kitaplar var bu arada.
Dümdüz kitap bunlar. Şurada bir tuş var. Buna basınca ne oluyor? Fan duruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, fan duruyor. Başka da hiçbir işe yaramıyor. Yani üşüdüysen galiba buna tıklıyorsun. Ne anlamı var bunun? Ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok ama böyle durdurup durdurup başlayabiliyoruz. Neyse. Sonra şuradaki şeylerin aynısından buralarda da var. Bunlar ne bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar silah çantası tarzı bir şey olabilir. Çünkü böyle bayağı garip duruyorlar. Teknolojik duruyorlar. Yani bunlar ne abicim? Bakın burada kitaplar yine. Burada böyle kutular. Sonra burada yine teknolojik bir şeyler var. Bakın buraya bir oturalım. Şuna bir basalım, ne olacak arkadaşlar? Ne oldu? Bir dakika. Bakın bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şurada bir şeyler yanıyor sanki. Aa bir dakika, ne oluyor? Aa bakın. Bu tuşa bastığımızda arkadaşlar burada bir şeyler oluyor. Şimdi bu ne? Bakacağız birazdan. Ne işe yarıyor? Ne bu? Çok merak ettim şu an. Burada bir tane daha fan var bu arada. Bunu da durdurup başlatabiliyoruz yine aynı şekilde. Şunun ne olduğunu acayip merak ettim. Şuna birazdan bakacağız. Burada bu ne abicim? Burada böyle tabak, çanak bir şeyler var. Sonra burada yine teknolojik bir şeyler, böyle dolaplar, burada yine abajurlar, eşyalar. İşte burada da bir şey var ama burada bir şeye basamıyoruz. Sadece şu bilgisayarda basabilme özelliği var arkadaşlar. Bu arada evin alt katı da var. Şimdi buraya girince ne oluyor? Ben asıl onu merak ediyorum. Buraya girdik arkadaşlar. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda herhangi bir şey olmuyor. Abi niye olmuyor? Bir şey olması lazım buraya girince. Süper güç falan kazanayım. Yok arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor şu an. Peki bunlara basabiliriz. Bunlar ne? Aa bunlar ne arkadaşlar? Bir dakika. Burada böyle garip garip şeyler var. Bunlar aa ne oluyor? Oğlum bu nasıl bir ev arkadaşlar? Bakın bunların içine girebiliyoruz. Burada böyle buraları açabiliyoruz arkadaşlar. Bunların içinde böyle durabiliyoruz. Hani şey gibi, süper kahramanlar böyle kapsüllerin içinde kalır ya, onlar gibi böyle birazcık. Ama niye böyle bir şey var anlamadım yani. Ne bunun olayı abi? Kapatabiliyor muyum kendimi? Aa kapattım. Arkadaşlar bakın böyle hapsedebiliyoruz kendimizi içeri diyecektim. Yo, böyle çıkabiliyormuşuz da. Aa buranın mantığını tam çözemedim ya arkadaşlar. Şöyle mesela bir süper kahraman kıyafeti giyelim. Hani şey gibi birazcık orası şov gibi. Hatta Spider-Man yazalım şöyle. Spider-Man yazalım. Gerçi buraya yazmayacağız değil mi? Başka bir yere yazmamız gerekiyordu onu ya. Heh, buraya yazıyorduk. Tamam. Buraya mesela Spider-Man yazalım arkadaşlar, tamam mı? Buradan bir tane Spider-Man kıyafeti giyelim hemen arkadaşlar şöyle. Şuraya da Spider-Man yazalım arkadaşlar. Tamam, uyumlu bir şeyler buldum. Şimdi bakın gördüğünüz gibi Spider-Man olduk arkadaşlar. Burada böyle sanki kostüm sergileniyormuş gibi bu şekilde burada takılabiliriz. Gerçekten güzel arkadaşlar. Yani güzel ama mantığını tam çözemedim. Belki bir olayı vardır. Burada yine fanlarımız var ve buradan da aşağı inebiliyoruz. Şimdi aşağısı ne abi? Bakalım. Aşağıda şu an hiçbir şey yok gibi duruyor ama şöyle bir tıklayalım ve aşağı inelim bakalım ne olacak. Allah, ne oluyor? Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Tıkladım, hiçbir şey olmadı. Aşağı inmiyoruz. Evet, aşağı inmiyoruz. Tıkladığımızda ne oluyor? Aa bakın böyle bizi yukarıya çıkarıyormuş. Oo asıl olay burada. Abicim asıl olay burada. Ben burayı unutmuştum. Bu evin üst katı da var arkadaşlar. Burası da var. Abi bir şey diyeyim mi? Manyak bir şeye benziyor ya. Bakın buradan da buna basıp tekrar aşağı indirebiliyoruz. Şöyle bir atlayalım bakalım. Hop. Abi çok güzel. Asansör sistemini çok beğendim. Peki buradan alttan buraya geçsek ne oluyor? Aha bu ne abi? Burada bir şeyler var arkadaşlar. Nereye geldim ya? Burada bir şeyler var abicim. Garip. Gerçekten garip. Şimdi biz bunu aşağı tekrardan çağıralım arkadaşlar. Şöyle aşağı bir gelsin şu. Gelsin gelsin gelsin. Tamam, şöyle yukarıya çıkabiliriz. Şimdi buradan yukarıya çıktığımızda hoppa şimdi buradayız. Şimdi tekrardan buradayız arkadaşlar. Burada kamera var. Burada bir şey yok. Sonra burada garip bir banyo var. Hayatımda gördüğüm en garip tuvalet olabilir. Çünkü bakın böyle açık bir tuvalet var ve siz burada tuvaletinizi yaparken herkes sizi görebiliyor. Bakın dışarıdan görürler. Buradaki adam görür. Şuradaki uyuyan kişi görür. Burada duş var. Hani bakın duş var, tamam mı? Duşa buradan dışarıdan görebiliyorsun abi. Buradan tuvaleti görebiliyorsun. Yani hiçbir gizlilik, özel hayat <laughs> kalmamış bu evde maalesef. Gerçekten çok komik bir ev ya. Bu ne abiciğim? Baksanıza burada garip bir yatak var bu arada. Yani yatağın bu başlığı çok güzel olmuş. Garip duruyor. Farklı duruyor. Güzel olmuş. Peki biraz daha yukarıya çıkabiliyor muyuz arkadaşlar? Daha yukarıya çıkamıyoruz.
Başka ne var arkadaşlar? Burada bu ne? Havuz mu bu abicim? Burada garip taş var arkadaşlar. Sonra burada burası evin sanırım salonu. Burası evin salonu arkadaşlar. Televizyonumuz burada, şöminemiz burada, yakabiliyoruz, çok güzel. Burada da başka bir şey yok. Buralar zaten normal arkadaşlar. Odun modun var. İşte burada koltuk var, odur budur. Sonra burada yine böyle bir toplantı odası tarzı bir şey var. Burada öyle bir hava var. Sanki burada oturup süper kahramanlar birbiriyle muhabbet edecekmiş gibi bir hava var. Güzel gözüküyor ama yine de arkadaşlar. Burada böyle bir küçük bir mutfağımız var. Minik bir mutfak. Buzdolabımız burada tabii ki. Bura eksik olmaz arkadaşlar. Bu evde mikrodalga falan yok. O dikkatimi çekti. Yani her evde mikrodalga oluyor ama bu evde mikrodalgadır, odur budur yok. Hatta bulaşık makinesi bile yok diyecektim. Varmış. Tamam, o varmış arkadaşlar. Bu bulaşık makinesi mi? Galiba bulaşık makinesi. Yo, fırın galiba bu. Aynen bu fırın. Evet, bu evde hiçbir şey yok arkadaşlar. <laughs> Garip be gerçekten. Acaba bu evde ne gizemler vardır arkadaşlar? Şimdi şöyle bir uyku tulumunda bir yukarıya çıkmak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Bir de merdiven alalım arkadaşlar. İhtiyacımız olabilir. Şöyle bir dışarıya bir çıkalım. Bakalım şimdi neler var. Şöyle bir evin tepesine tırmanmak istiyorum ama nasıl tırmanabileceğimi de şu an hiç aklım almıyor. Şöyle bir çıksam nasıl olur arkadaşlar? Şöyle yapsam. Yok abi, böyle mümkün değil. Şöyle dümdüz çıkmaya çalışsam arkadaşlar merdivenle. Tamam, böyle yaparız, bir dakika. Şöyle şu merdiveni bir sil, tamam mı? Şöyle köşeden koy bunu. Sonra buradan zıplayıp böyle koysak abi olmadı, bir dakika. Şöyle arkadaşlar geldik. Bu Allah, aşağıda düşmediğim kalmıştı bir ya. Neyse, burada da arkadaşlar takılabildiğimiz bir yer varmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Buralarda yürüyebiliyoruz, takılabiliyoruz. Şimdi bu ev aslında çok büyük gözükmesine rağmen çok küçük bir ev gibi geldi bana. Yani evde sanki hiçbir şey yokmuş gibi arkadaşlar. Yani çok bilmiyorum, çok beğenmedim ya açıkçası. Daha iyi bir şey bekliyorum arkadaşlar. O yüzden maalesef beğenmedim. Yani beklediğimin birazcık altı arkadaşlar. Daha daha iyi bir şey bekliyordum. Hani güzel, çok güzel bir ev, çok iyi bir ev. Hani belki şunların bir olayı vardır, bunun bir olayı vardır ama daha iyi bir şeyler bekliyordum ya. Bayağı hayal kırıklığına uğradım biliyor musunuz arkadaşlar? Yani normalde Brookhaven güncellemelerine laf etmem ama bu bilmiyorum, harbiden hayal kırıklığına uğrattı beni. Buradan bir dışarı çıkalım, bir de böyle burayı bir deneyelim arkadaşlar. Yukarıda neler var bir bakalım, onu bir görmek istiyorum. Şöyle zıplayıp arkadaşlar şöyle koymam lazım da yapamıyorum ya. Aa, dur, helikopter alacağım, sinir oldum. Harbiden sinir oldum arkadaşlar. Şöyle gidelim, bir helikopter alalım kendimize. Şuradan yukarıya tırmanıyorum arkadaşlar ve buradan hemen gelip arkadaşlar helikopterimi alabilirim. Tamam. Şimdi helikoptere bindik abicim. Helikoptere bindik. Şöyle hemen hızlanalım. Zaten evimiz burada, burnumuzun dibinde. Şöyle yukarıya çıkıyoruz ve hop indirebiliriz. Tamam, şöyle inelim abi. Helikoptere ihtiyacımız zaten yok. Şimdi burada bir cam var gördüğünüz gibi. Burası sanki böyle havada yürüyormuşuz gibi gösteriyor. Çünkü burası harbiden görünmez gibi arkadaşlar. Buradan içeriye girebiliyor muyuz? Hayır. Abi bu ev gerçekten sapıklar için bir yer ya. Bakın hani yukarıdan şöyle geldiğimi düşünüyorum. Buradan tuvaletini yapan adamı izleyebiliyorum ya. Bu çok garip bir ev gerçekten. Bu arada bu tavanı garip yapmışlar. Bakın ayağım böyle arkadaşlar zeminin içine giriyor garip bir şekilde. Bu ne abicim ya? Harbiden garip bir ev arkadaşlar. Anlamadım ya. İlginç bir ev. Çözemedim tam olarak. Peki evin perdelerini kapatırsak arkadaşlar burası da kapanıyor mu acaba? Hemen bakalım. Şöyle kapatalım ve hayır. Abi bu ne? Bir şey diyeyim mi? Hayatımda gördüğüm en saçma şey falan bakın. Evin perdelerini kapatınca buralar kapanıyor ama burası kapanmıyor. E abicim ne anlamı kaldı perdenin? Ben perdenin kapattığı her yeri buradan görebiliyorum. Abi bir şey diyeceğim ya. Bu ev gerçekten çok saçma ya. Baksanıza. Abi perdeyi kapattım hani gizlilik için arkadaşlar. Buradan görüyorum ben tuvaletini yapan adamı. <laughs> Yani niye bu konuya bu kadar takıldın diye olabilirsiniz ama yani sonuçta biz de burada eleştirmek için varız arkadaşlar. Güncellemeyi eleştiririz yani kötüyse.
Ya güzel güncelleme, çok iyi yani arkadaşlar. Bence güzel bir ev ama çok çok beklentilerimi karşılamadı. O yüzden çok mutlu değilim bu durumdan. Şöyle bir renkleri falan değiştirelim bakalım. Evin renklerini değiştirince ne kadar etkiliyor. Perdelerin rengi değişiyor bir kere gördüğünüz gibi. Şöyle simsiyah yapabiliriz mesela perdeleri. Bakın bu şekilde ev tamamen gizli bir ev gibi oluyor. Böyle kapanıyor her yer. Beyaz yapalım mesela şöyle arkadaşlar. Sonra şöyle sarı denemek istiyorum. Mesela böyle kalsın arkadaşlar. Şöyle bir içeriye girelim arkadaşlar. Şöyle hoppa tamam. Bir düzgün bir uyku tulumu koyabilirsem aynen şöyle girebiliriz arkadaşlar ve içerideyiz. Şimdi bakın buradaki evin rengini değiştirince buradaki şeylerin bile rengi değişiyor gördüğünüz gibi. Buradaki bu asansör şeyinin bile rengi değişiyor. Yastıkların rengi değişiyor. Bayağı bir şeyin rengi değişiyor yani bu evde. Hatta buradaki yatağın başlığının bile rengi değişiyormuş. Bakın burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde burası da değişiyor. Gerçekten garip, güzel bir ev ya. Güzel güzel, kötü değil arkadaşlar. Dediğim gibi sadece beklentilerimi karşılamadı. Bu birazcık üzdü beni. Onun dışında yine de güzel bir ev olduğunu söyleyebilirim. Bu arada böyle de bir şey bulduk. Bakın buraya gelip buradan arkadaşlar isterseniz buraya ışınlanabiliyorsunuz. Bakın buradasınız arkadaşlar mesela. Bir arkadaşınızı kandıracaksınız diye düşün, tamam mı? Size bakın şöyle bir taktik vereyim arkadaşlar. Arkadaşlarınızla bu şekilde şaka yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar attan örnek vereceğim. Bu at sallıyorum sizin arkadaşınız, tamam mı? Arkadaşınız buraya bakıyor. Siz buradasınız, içeridesiniz, sizi görmedi, tamam mı? O size arkadaşlar şöyle bakın. O bu açıdan bakıyor ya, sizi görmüyor arkadaşlar buradan baktığı için. Siz böyle bir anda arkadaşlar buraya pat diye ışınlanabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Buraya böyle basıp arkadaşlar şu tuşa hop buraya ışınlanabiliyorsunuz. Garip bir olay bu da. Hatta isterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Buraya böyle kapatırsınız arkadaşlar siz görmeyeceği şekilde. Böyle düzgünce kapatırsınız burayı. Ben şu an kapatamadım tabii ki ama sonra buranın içine saklanırsınız. Gelse bile sizi burada görmez. Sonra pat diye ışınlanırsınız. Güzel bir taktik yani. Böyle küçük bir <laughs> şey vermiş oldum ben de sizlere. Şimdi şuradan bir aşağı atlayalım. Hatta inelim şöyle hop tamam. Şimdi buradan inebiliriz. Başka arkadaşlar kaçırdığımız bir şey var mı diye düşünüyorum evde. Yani galiba yok ya. Bu evin bu kadar olması birazcık üzdü beni. Ama belki arkadaşlar bu kadar değildir. Aa bu arada bakın buranın da rengi değişiyor. Of çok iyi. Çok güzelmiş. Belki bu kadar değildir dediğim gibi bunlar falan da değişiyor. Bunları arkadaşlar sonraki videoda inceleriz. Şimdilik bu video bu kadar sanırım. Çünkü başka araba falan da hiçbir şey yok yani. Bu ev dışında hiçbir şey gelmemiş gibi. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.